Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Bugün günlerden salı, haftanın ikinci günündeyiz. Bugün ilk etkinliğimiz olan yapı inşa oyununda sizlerle oyun hamurlarından ve kürdanlardan kule yapacağız. İsterseniz oyunumuza başlayalım. İlk olarak hamurumdan küçük bir parça alıyorum ve avucumun içinde onu yuvarlayıp bir top haline getiriyorum. Evet, ilk hamurumu yaptım ve şimdi yaptığım hamurun ucuna bir kürdan takıyorum. Onu masamın üzerine koydum. Hemen bir hamur daha aldım ve onu da avucumun içinde yuvarlayıp kürdanımın diğer sivri ucuna takıyorum. Ve bunları masama sabitledim. Devam ediyorum. Hemen bir hamur daha hazırlıyorum kendime. Ve bakın, hamurumun diğer ucuna bir kürdan taktım. Ve kürdanımın sivri kısmına hazırladığım hamurumu takıyorum. Ve tekrar bir hamur aldım. Onu da bu tarafa takacağım. İşte oldu. Tamam. Ah, şu anda son bir kürdana ihtiyacım var. O kürdanla da buradaki hamurlarımı birleştireceğim. Bakın işte bu şekilde. Evet, alt katım oldu. Bakın hangi şekle benzedi? Bir kareye benzedi değil mi? Evet, bu kulemin zemini olsun. Şimdi kuleme hemen kürdanlar takmaya devam ediyorum. Ve şimdi bu kürdanların üzerine hamurlar yerleştireceğim. Daha sonra yerleştirdiğim hamurları tekrar kürdan yardımıyla birleştireceğim. Tamam mı? Hemen buraya taktım bir hamur. Buraya da bir hamur takıyorum. Ha, yıkıldı. Hemen düzeltelim onu. Evet. Tamam. Ve bir hamur daha. Evet, son hamurumu buraya takıyorum ve şimdi bunları kürdanlarla birleştiriyorum. İşte bu şekilde. Kürdanımın sivri köşelerine hamurlarımı batırıyorum. Ve bir tane de buraya. İşte oldu. Şimdi bir kat daha çıkacağım. Hazır mısınız? Tekrar hamurlarımın içine kürdanlarımı batırıyorum. Evet, şimdi uçlarına hemen hamurlarımı takacağım.
Ben katlar şeklinde kule yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz farklı şekillerde oluşturabilirsiniz. Farklı yapılar oluşturabilirsiniz evlerinizde. Eğer oyun hamurunuz yoksa tuz seramiği hazırlayabilirsiniz. Bu oyunu tuz seramiğiyle de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ve son katımı birleştirdim. Heh, yıkılmadan hemen bunu da birleştirelim. Evet. Biraz sabitleyelim şöyle. Hı. Tamam. Şimdi hemen son hamurumu takacağım. Ardından kürdanlarımla birleştirmem lazım. Daha fazla ayakta duramayacak sanırım kulem. Evet. Hemen bunu da taktım. Ve burayı da sabitliyorum. İşte oldu. Ben bu şekilde bir kule yaptım arkadaşlar. Sizlerin de neler yapacağınızı çok merak ediyorum açıkçası. Umarım bu oyunu oynarken çok eğlenirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.